Perkotek hırsız alarm sistemi kutu içeriğinde e, alarmımız mevcut. Bir adet sensörümüz mevcut. Bir adet kapı sensörümüz, yani kapı açıldığı zaman alarm çalacak sistem ve bir adet kumandamız vardır. Kutunun içerisine baktığımız zaman hırsız alarm sistemimiz, bir adet sensörümüz, kumandamız, kapı sensörümüz ve karşılığımız ve bunları kapıya yapıştırmak için çift taraflı bantımız mevcut. İçinden çıkan ürünlere ek olarak da burada montaj için lazım olacak aparatlarımız, dübellerimiz ve vidalarımız mevcut. Hırsız alarm sistemimizin montajı için arkasında bir adet montaj aparatı vardır. Bu aparat sürgülüdür ve altında manyetik kontak vardır. Yani herhangi bir sabotajda veya ürün yerinden çıkartıldığında direkt e, alarm vermeye başlayacaktır. Ön kapağı açmak için de tırnaklıdır. Tırnaklarından kurtararak ön kapağını e, cihazımızdan ayırabiliriz. Ön kapağı cihazımızdan çıkardıktan sonra e, cihazın adaptörünü bağlıyoruz ve cihazın sol tarafında on off düğmesi var. Yani cihazı açıp kapalı konuma getirebiliriz. Evet, şu an cihazımız açıldı. Cihazın sağ tarafında iki adet butonumuz var. Altında da K bir, K iki diye yazıyor. K bir menüler arasında geçiş için kullanılıyor. K iki ise onaylamak için kullanılıyor. F A kısmına geldiğimizde F A K iki ile onayladığımız zaman cihazı fabrika ayarlarına çeviriyor.
Sensörün, kapı sensörünü ve kumandanın tanıtmasını e, direkt anakartın üzerinden yapabiliriz. Bunun için K bire basıyorum. F birden K ikiye bastığım zaman onaylanıyor. Öncelikle sensörün açma tuşunu açtığımız zaman otomatikmen şu an tanımış oldu. Kapı sensörü için de yine F bir menüsünden onaylıyoruz. Açma tuşuyla yine üst tarafta açma tuşu var. Açma tuşunu açtıktan sonra üzerindeki tuşa bastığımız zaman otomatik olarak bunu da kaydetmiş oluyoruz. Kumanda da yine aynı şekilde. Kumanda içinde yine K birden F bire geliyoruz. Onaylıyoruz ve herhangi bir tuşuna basılı tuttuğumuz zaman kumandayı da tanıtmış oluyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra sistem kullanılabilir hale e, gelmiş demektir. Aktif etmek için ise kumandanın üzerindeki kilit tuşuna bastığımızda sistem aktif hale gelecektir. Sensör herhangi bir şey gördüğü zaman sistem çalışmaya başlayacaktır. Açma tuşu ile de sistemin e, siren sesini kesebiliriz veya sistemi deaktif konuma getirebiliriz. Tekrar e, aktif ettiğimizde kapı açıldığında sensörler birbirinden ayrıldığı zaman sistem tekrar alarm durumuna geçecektir. Bu yaptığımız işlemleri Android uygulamasında veya Apple Store'dan indireceğimiz e, uygulamadan e, yapabiliriz. Bu uygulamada Smart Life uygulamasıdır. E, Apple Store veya dediğim gibi e, Android Market'te bulunan bir yazılımdır. Smart Life yazılımını indirdikten sonra kaydol butonuyla öncelikle bir kullanıcı açmamız gerekiyor. Bunun için de bir e-mail hesabı isteyecektir. E-mail hesabı üzerinden kaydınızı yapabilirsiniz. Biz daha önceden kaydımızı yaptık. Mevcut hesap ile oturum aç diyoruz. Bilgileri giriyoruz. Kabul ediyorumu seçip oturum aç diyoruz. Ve yazılımımız açılmış oluyor. Program açıldıktan sonra cihaz ekle diyoruz. Sensörü seçiyoruz. Alarm Wi-Fi seçeneği var. Alarm Wi-Fi seçeneğini seçiyoruz ve bizden Wi-Fi'nin parolasını istiyor. Wi-Fi'nin parolasını giriyoruz.
Parolayı girdikten sonra ileri tuşuyla bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ee, Confirm the indicator in blank diye seçiyoruz. Sağdakini işaretliyoruz. Şu an arama yapıyor. Arama yaparken K bir ile F ikiye geliyoruz ve onaylıyoruz. Şu an cihazın eklenmesini bekliyoruz. Cihazımızın Wi-Fi'ye bağlanması sağlandı. Bu işlem biraz uzun sürebilir çünkü e, ağ üzerinden işlem yapıyor. E, artı olarak bilmeniz gereken cihazımız iki nokta dört gigahertz ile çalışmaktadır. Yani beş G ile çalışmamaktadır. Check diyoruz. İşlemimiz, tanıtım işlemimiz bitiyor. Kurulum tamamlandıktan sonra ana ekrana döndüğümüzde e, Multifunction Alarm diye bir seçenek var. Buraya tıkladığımız zaman buradan uzaktan e, cihazımızı aktif hale getirebiliriz veya deaktif hale getirebiliriz. Ana ekranda uzakta dediğim zaman şu an aktif hale geldi sistemimiz. Yani herhangi bir olumsuzlukta direkt alarm ötmeye başlayacak ve ekranımıza bildirim olarak alarmın çaldığı bilgisi gelecektir. Örneğin kapı açıldı. Alarmımız çalmaya başladı ve bildirim olarak geldi. Kapatmak için kapatmak için de alarm remove seçeneğiyle alarmı durdurabiliyoruz. Ve güvenliğe tıkladığımız zaman alarmı kapatmış oluyoruz ve hala bildirimlerimiz geliyor. Buradan da alarm geçmişimizi görebiliriz. Videomuzun başında sensörümüzü, kapı sensörümüzü ve kumandamızı direkt cihaz üzerinden tanıtımını yapmıştık. Ee, bu e, tanıtım işlemini uygulama üzerinden de yapabiliyoruz. Aksesuar bölümüne gelip burada yanında yedek bir tane sensörüm var. Bu sensörü tanıtmak için öncelikle yine açma tuşuyla açıyorum. Artıya tıklıyorum ve kumandaya üzerindeki butona basılı tutuyorum.